Merhabalar. Bugün lokma yapacağız. İlk işlemimiz şurubumuzu hazırlamak. Bunun için şeker ve suyumuzu tenceremize alıyoruz. İyice karıştırıyoruz. Limon damlatmak yerine ben bir dilim limon ilave ediyorum. Daha kolay hissediyorum. Şeker eriyene kadar karıştırıyoruz. Kaynama başladıktan sonra 5 dakika kadar kaynaması bizim için yeterli. Kaynadı. 5 dakika süre tuttuk. Süre bittikten sonra altını kapatıp soğumaya bırakıyoruz. İlk yapacağımız işlem mayamız, şekerimiz ve ılık suyumuzu ilave ederek şeker ve mayanın erimesini sağlamak. Unumuzu ilave ediyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Elle karıştırmak biraz sıkıntılı olabilir çünkü çok yumuşak bir hamur olacak. Unumuz iyice karıştıktan sonra hamurumuzu yaklaşık 1 saat kadar ılık bir ortamda dinlendiriyoruz. Hazır hale geldiğinde de kızartmaya başlayacağız. Hazır hale gelen hamurumuzu ben tatlı kaşığı kullandım. Biraz büyük olmasını istedim. Önce yağ batırıyoruz. Elimizin arasında sıktığımız hamurumuzdan gördüğünüz şekilde küçük küçük yuvarlaklar alarak kızgın yağımızın içerisine atıyoruz. Tavanızı çok doldurmayın çünkü bunların hepsi biraz kabaracak. Size sıkıntı yaratabilir. Lokmalarımız hafif kabuk bağladıktan sonra kevgirle üzerlerine bu şekilde bastırmadan karıştırırsak yağın içerisinde kalırlar ve her tarafları eşit şekilde kızarır. Ben burada iki defa kızartıyorum lokmalarımı. Çok daha güzel olduğunu, kabuk bağlamasının daha kolay olduğunu ve daha uzun süre kızarmış kaldığını düşünüyorum. Onun için hafif kabuk bağladıktan ve pembeleştikten sonra yağdan alıyorum ve ikinci bir kızartma yapıyorum. Bir defa kızarttıklarımın hepsi bittikten sonra ikinci defa kızartmaya aldım. Burada tavanızı çok doldurabilirsiniz, sıkıntı yaratmaz. Gene ara ara karıştırarak her taraflarının iyice kızarmasını bekliyoruz. Kahverengiye dönsün rengi, hiç sorun değil. Şuruba girdikten sonra rengi biraz daha açılıyor ve daha kıtır oluyor. Kızaranlarımızı şuruba atıyoruz. Onlar şurupta beklesin. İkinci tavamız olana kadar neredeyse beklemesi yeterli oluyor.
Şuruptan aldığımızda artık yenmeye hazır bir lokmamız vardır. Afiyet olsun.